Şöyle henüz sabah saatlerindeyiz. Saat 8. Herkes uyuyor. Ben kalktım. Kuş sesleri. Burada şezlonglar var. Güneşleniriz sonra. Oh, günaydın Dalyan. Kaya mezarları çok güzel görünüyor bu otelden. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün otelde ilk günümüz. Şimdi uyandık. Herkes orada beni bekliyor. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Kahvaltılar hazır. Çok güzel bir gece geçirdik. Rahat uyuduk. Çok memnun kaldık. Havada çok güzel ılık böyle bir rüzgar esiyor. Günaydın Burcu.
Günaydın. Merhaba.
Merhaba. Abimler de burada. Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun. Nasıl? Nasıl gidiyor?
Fevkalade fevki.
<laughs> Rahat uyudunuz mu?
Allah hava mis gibi serin serin. Onlar uyudular da ben çok uyuyamadım.
Ha.
Ama hava ne güzel baksana, serin serin mis gibi.
Çok değil mi? Böyle güzel bir şey, rüzgar esiyor.
Evet.
Çok hoş.
Hafif serinlik de var, çok güzel.
Evet. Böyle şu an henüz saat,
Cennet, cennet. Memleket cennet.
evet, erken. Biz hepimiz erkenden uyandık. Günümüzü değerlendirmek için. Şöyle şu manzarada ailece güzel bir kahvaltı yapacağız. Günaydın Rüzgar, günaydın Toprak.
Nereye?
Günaydınlar.
Nereye?
Siz yaptınız mı kahvaltınızı?
İlk ben yaptım.
Nasıldı?
Nereye?
Kahvaltı yapacağız, sonra denize gideceğiz bugün.
Ah ne güzel.
Gemiyle geçeceğiz değil mi?
Değil mi? Hı hı.
Gemi diyor.
Şu teknelerle işte. Evet. İyi, hadi biz de kahvaltımızı yapalım.
Normal burada.
Şurada da çok güzel bir salıncak var. Şöyle. Burada var da.
Günaydın abla.
Günaydın.
Nasılsın bu sabah?
Gözüm çıktı. İyiyim. Kahvaltımı yapacağım. Daha iyi olacak.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Rüzgar da çok heyecanlı çünkü denize girecek bugün.
Ve artık bir baltam var.
Viking. Baltası da var. Viking oldu. <laughs>
Küçük bir bilgi.
Küçük bilgi iş başında.
Evet.
Çek.
Geç. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Ya sağ olun.
Ben hiç bildiğimi hatırlamıyorum.
Anne şöyle bu uzarız zaten.
Şimdi tekneye bindik gidiyoruz. İztuzu plajına gideceğiz.
Evet.
Evet, şimdi İztuzu'na doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
İnşallah.
Şuradan çekeyim.
Şimdi bu nehirde sazlıkların arasından böyle bir sürü sazlık var. Bu sazlıkların arasından ilerliyoruz. En sonunda bu su denize kavuşuyor arkadaşlar. Yani İztuzu plajına ulaşacağız. Orada da birçoğunuz biliyordur bu karetta karetta kaplumbağalarının dünyada sayılı yerlere bıraktığı yumurtalar var. Bu plaja da bırakıyorlar. Aynı zamanda koruma alanı. Belli bir saatten sonra orada denize girmek yasak. Oraya gidince de göstereceğim. Yumurtaların yerleri belli. Oralara basmıyorsunuz. Çok mu seviyorsun abini?
Şey birazcık
Evet, şimdi plaja geldik.
birazcık değil.
Şuraya yanaşacak. Oradan ineceğiz.
Şimdi biz İztuzu'nun farklı bir noktasına gidiyoruz. Öbür ucunda da karate karetyaların tedavi edildiği bir hastane var.
Evet.
Orada işte zarar görmüş karate karetyaları tedavi ediyorlar. Büyük havuzlar kurulmuş. Tedavi ettikten sonra da onları tekrar doğal yaşam alanlarına bırakıyorlar.
Belki vaktimiz olursa gideriz.
Evet, teşekkürler. Şimdi kumsala doğru ilerliyoruz. Abimler önde gittiler. Ben hep geride kalıyorum çünkü ya video çekiyorum ya resim çekiyorum ya story atıyorum. O yüzden hep arkada kalan ben oluyorum yani. Denizde biraz dalga var. Soğuksa zaten girmeyeceğiz. Çocuklar girecek belki. Hiç yani soğuk denize giremem. Isınması lazım. Şurada duşlar falan var. Soyunma kabinleri var burada. Bu plajın uzunluğu bayağı var. Yani çok büyük, çok uzun bir plaj. Şöyle devam ediyor. Bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Bakın şuralara yumurta bırakmış mesela kaplumbağalar. Buraları ellemiyorsunuz, buraları basmıyorsunuz, bunları kaldırmıyorsunuz. Böyle birçok yerde varlar. Gece yumurtalar işte zamanı geldiğinde buradan denize doğru koşuyorlar. Bunları mı alıyoruz?
Alalım mı?
Alalım ha. Şimdi geldiğimiz o nehrin denize birleştiği noktaya geldik. Az sonra orayı göreceğiz.
Ay gelin yüzelim.
Oo! Biz de ayaklarımızı sokalım bari.
Yüz Rüzgar. Ay no. Tatlı mı? Tatlı mı Rüzgar?
Oğlum belki karışabilir de burası tatlı.
İç. <laughs> Çok tatlı. Yüzen bahçe yapmışlar. <laughs> Hadi Toprak atla. Woo! Şimdi biz tekne gezisinden geldik arkadaşlar. Herkes duşunu aldı, hazırlandık ve yemeğe gideceğiz. Abimleri bekliyorum. Abim burada. Mukaddes hazırlanıyor, Burcu hazırlanıyor. Onları bekliyorum. Şöyle çok güzel güneş de vuruyor. Bakamıyorum. Öyle bakalım bugün ne yiyeceğiz? Dün balık yemiştik. Bugün ne yiyeceğimize henüz karar veremedik. Bir kararda. Kamerayı şimdi Rüzgar'a verdim. Size outfitimi göstereceğim. Bugün böyle bir bluz giydim. Böyle bir pantolon. Ve göster Rüzgar terliklerimi. Böyle bir terlik giydim. Bu şekilde.
Ve çok güzel bir terlik.
Güzel mi oldum Rüzgar'cığım?
Tabii.
Teşekkür ederim. Burcu Hanım'ın outfit'i de böyle bugün. Bakayım. Çantanıza bakayım. Çok şıksınız.
Teşekkür.
Ayakkabılar
Ayakkabılarım babet.
10 üzerinden 10. Toprak. Toprak da kırmızı tişörtün yakıyor yani. Çok yakışıklı olmuşsun.
Acaba baba
Yengeciğim, seni de çekeyim. Bugün çok şıksın.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Hoş olmuşsun canım.
Çok sağ olun.
Tamam. Alayım ben.
Vereyim mi?
Şeyi verin.
Çetin Bey de çok şık bugün. Bugün sizin outfitiniz de çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Oo.
Öpünce barışılır. Baba hadi bakalım.
So you thought you got it made for easy living, slipping out the back door. But it's not what you're made for, and there's nothing that is too late for. Out of the cold into my warm hand, in the sun, it's already begun. You are my one.
With a simple mind, we should find.
Başlayayım mı?
Evet, şimdi Rüzgar atlıyor. Wow. Harikasın. Şimdi abimler şeyden geldiler, bisiklet turundan.
Hı hı.
Bu pansiyonun sahibiyle birlikte onun bisikletleri varmış.
Ay baba, beni de acaba arkaya mı alsaydın?
Kaç kilometre sürdünüz?
45.
45. Wow. Ne kadar sürdü? Yani zaman 3 saat.
3 saat. Yani engebeli arazi yollar da var. Bisiklet yolları da var taşlıklı.
Öyle mi?
Tabii göl kenarında asfalt karışık.
Ne güzel. Oh, süper vallahi.
Karışık. Vallahi çok iyiydi ya.
Yoruldun mu?
Yani genelde iyi geçti.
İyi geçti.
Birkaç yokuş yerde
Ama yorucuydu yine de.
şey oldu ama bisikletler şey.
Hmm. Bisikletler güzel ama değil mi?
Tabii güzel şeyli. Sen söyle.
Baba benim baba galiba dün gece beni ısırdılar.
Vallahi çok iyi yaptın.
Nedir o? Çok şeyli.
Mesela senin bisikletin mi daha iyi?
Bunlar yol bisikleti değil.
Farklı değil mi? Evet. Evet.
Bunlar şey, dağ bisikleti.
Dağ bisikleti.
Yani her yerde gidiyor. Asfaltta da gidiyor.
Evet. Senin tekerlekleri ince.
Tabii ince.
Hmm.
Onlar yol bisikleti.
İyi hadi.
Ama çok güzeldi vallahi. Nefis bir turdu ya.
Tadını çıkardın, iyi yaptın.
Ya burada 400-600 kilometre bisiklet yolu varmış.
Çok yarışmacıya benzediler.
400 kilometre de yürüyüş yolu varmış bu bölgede.
Hadi ya. Wow. Bugün oteldeki son günümüzdü. Şimdi hazırlandık, kahvaltılarımızı yapacağız ve artık otelden çıkacağız. Ne yapacağımız belli değil. Belki Marmaris'e gideceğiz. Köyceğiz olabilir ya da Yuvarlakçay diye bir yer varmış. Belki oraya gideceğiz. Ona yolda karar vereceğiz. Şimdi herkes beni kahvaltıda bekliyor. Gidelim kahvaltımızı yapalım. Ardından da yola çıkalım.
Mı gidiyor?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Toprak günaydın sana da.
Günaydınlar ana.
Merhaba.
Biz seninle günaydın yapmamıştık bugün.
Merhaba.
Evet.
Merhaba Rüzgar. Kahvaltını başladın mı kahvaltına?
Başladım da
Bak ne iyi halası.
Ne yiyor?
kabuk.
Yumurta kabuğu.
Aa, faydalı mı?
Kalsiyum.
Faydalı da bence yeme yani.
Yeter.
Kalsiyum.
Ama herkes yiyemez. O yiyor işte.
<laughs> Ay çok ilginç.
Yeter babacığım. <laughs> Yeter ama ya.
İnanamazsınız, yumurtanın kabuğunu yiyor Rüzgar.
Yumurta yemiyor, yumurtanın kabuğunu yiyor.
Evet.
Hello. Ben de tam sokağa bakayım dedim. Artık otelden ayrılma vakti. Yok, bir şey yok. Hoşça kal Lindos. Görüşmek üzere.
Abimlerden ayrıldık. Onlar İzmir'e döndüler. Şimdi biz de Burcu'yla burada çok güzel bir yer varmış. Yuvarlakçay deniliyormuş. Oraya gidiyoruz. Şimdi oraya gitmek üzere yola çıktık. Abimler de yol ayrımında ayrıldık. Onlar devam gitti. Biz de Yuvarlakçay'a doğru ilerliyoruz. Bakalım çok güzel bir yermiş. Böyle suların içinde masalar falan filan varmış. Gidince göreceğiz. Yuvarlakçay zaten gösteriyor. 7 kilometre yazıyor şu anda.
Samanlar gidiyor.
Şimdi burada bir sürü restoran var. Hangisine gireceğimize bir türlü karar veremedik. Bir tanesine geldik, bakalım şansımıza ne çıkacak.
Wow. Sesi geliyor zaten artık suyun.
Salıncağa binmek ister misin?
Hayır.
<laughs> Bayağı da soğuk galiba, şeyi duruyor böyle. Derin bayağı burası. Hadi 1, 2, 3. Wow. <laughs> Çok cesaretlisin. <laughs> Hello. <laughs> Çok iyi.
Bayağı da böyle şiddetli akıyor yani. Ben yapamayacağım. Sanmıyorum.
Su bayağı serin.
Değil mi? Belli ama dağdan geliyor çünkü. Ucu bucağı yok arkadaşlar, böyle dağdan bayağı biz gittik. Bayağı bir kilometre yaptık. Her yerde bu tip yerler var. Biz de buraya geldik. Şöyle şurada oturabiliriz. Şurada böyle bir sürü yerler var. Farklı farklı şark köşeleri. Şurada da balkon var. <laughs> Balkonda oturalım. Gel terasta. <laughs> Masa da var.
Oo, suya bak ne güzel.
Evet, burayı da yine havuz gibi yapmışlar. Tabii bunları hep kendileri yapıp burada böyle bir şelale gibi oluşturmuşlar. Yapay.
Evet, evet.
Evet. Buradan böyle iniyorsunuz. Bu suyu, bu tahtaların üstünden geçiyorsunuz. Şöyle. Ve karşıya ulaşıyorsunuz. Oo, su bayağı vuruyor. Şurada da sandalyeler var. Böyle iki kişi oturup çayınızı kahvenizi alıp şu suya karşı içiyorsunuz şöyle. Çok güzel değil mi? Su acayip vuruyor buradan böyle soğuk soğuk. Çok güzel. Menüye bakıyorum. Ne yiyelim falan diye. Güzel mi burası? Burayı seçtim böyle. Çok güzel. Harika. Şimdi yemeklerimiz geldi. Ortaya bir neydi bu?
Kavurma.
Saç kavurma. Ve yanına da güzel bir çoban salatası ve mısır ekmeği söylendi. Bu şekilde yiyeceğiz. Çok güzel görünüyor. Bize şimdi afiyet olsun.
Afiyet olsun.